Arkadaşlar gene yapacağım bunu ya. <laughs> Bütün squad temizlendi. <laughs> Burnumun ucunda, tamam mı? Adamla böyleyim bak. Adamla böyleyim. İlalenci. otuz bir Hikmet. Evet, bölgedeki oyuncu sayısı sağ üst tarafta artıyor, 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 artsın, artsın, artsın. Artsın kankam. Önemli, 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 önemli. Arkadaşlar gene yapacağım bunu ya. Yapamadım. Yok, onunla, onunla olmaz, onunla olmaz, onunla olmaz. Var, fazla insan yok bu arada ya. Daha fazla insan yok. Finish'ini alamadım değil mi ben onun? Aldım mı? Gördün mü Kui'yi? Yedin mi Kui'yi? Daha düzgün bir silah bulabiliriz şuradan. Aynen öyle. Kardeşim S A. Aa, bir dakika şunu al. Beril kalsın bende. kırk üç saniye sonra ödül açılacak. Tamam. Boost'umuzu basalım. Çok açıkta bastığımı düşünüyorum şu an. Hala açıkta bastığımı düşünüyorum. Uzaktaki bota gitmeyeceğim bu arada arkadaşlar ya. Git yazabilirsiniz ama gitmeyeceğim ona. Uğraşamam şu an onunla.
Tamam. Orta taraf açıldı. Hemen gideceğim arkadaşlar ortaya. Bölgedeki oyuncu sayısı hala üç. Şöyle var bakayım, altı x altı x falan ver ya. Şöyle yapalım. Hemen gidiyorum ortaya. Ortadan bir tane A W P. Ne olur. Ne olur A W P ver. Gerçek C S C'ler A W P der. A V M ne lan? Gerçekten C S C'yseniz A W P'dir kardeşim o. Adam duyuluyordu bu arada. Bir tane adam var. Yakınlarda, çok diplerde bir adam var. A W P verdi. Groza'yı almayacağım arkadaşlar. <laughs> Arkaya topuk çok iyiydi. Niye burada yedi kişi oldular bir anda? Aa. Tamam, bu adam onu lootlamaya gelse. Şöyle vursam. Hemen önünde, hemen önünde, hemen önünde, hemen önünde, hemen önünde. Şöyle bir şey yapacağım. Solumda da ayak sesi duydum, alakasız. Tamam. Bölgedeki oyuncu sayısı bir. Tamam, bir kişi kaldı. O da benim zaten. Beni adamdan saydığı için bir kişi kaldı. Leş on üç. Leş on üç kalan elli bir. Rekor gelir mi? Sorusunu chat'e soruyorum arkadaşlar. Nova'ya daha fazla düşman gider gibi geliyor bana şu anda. Ya da Toki'ye, şey Pochinki'ye mi gitsem ya? Pochinki'ye gideyim. Bir bakalım abi Pochinki kaldırma noktasına. Dünyanın en iyi arabası. Dünyanın, yani oyunun oyunun en iyi arabası. Sessiz, gereksiz yere kulak ağrıtmayan. Oğlum ben acaba çok mu yaşlıyım ya? Ben oğlum acaba yaşlandığım için mi ses kaldıramıyorum ya? Ses, yüksek sese tahammülüm yok arkadaşlar. Ya şöyle oyunu en yüksek seste bile oynamıyorum. Oyunun sesi yüzde elli kısık. Ana ses ayarlarında bile yüzde elli kısık. Ben yaşlanmış olabilir miyim ya?
Kırmızının çatısında arkadaşlar. Onu da şöyle alıyorsunuz. Alıyorsunuz bunu elinize, tamam mı? Böyle geçiyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsun, ilerliyorsun, ilerliyorsun. Açıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Çok gidiyor. Ondan sonra şöyle takılıyorsun. Takıldın, takıldın. Şöyle yaptın. Aşağıya geldi o. Vuruyorsun azıcık. Sonra vurdum. Buraya bir araba gelmiş. Büyük ihtimalle kaldırıldılar ve gitmişler bunlar ya. Bunlar farklı. Pochinki yok. Aha! Aha! Nereden atıldı o? Buradan atıldı da tam olarak hani konum olarak nerede? Kaçıncı evde o? Gördüm adamı. Gene dibimdeki adama. Abi ne kadar salağım ya. Ucundaki adama bak, burnumun ucunda, tamam mı? Adamla böyleyim bak. Adamla böyleyim. Oğuzhan mal mısın? Neden scope açıyorsun? Kurban olduğumuz salağa. Bana bak. Salak Oğuzhan neden scope açıyorsun? Daha adam zaten dibinde. Baba ben niye sniper'a alıştım ki? Sokayım sniper'ıma alış, sokayım sniper alışkanlığıma tüküreyim. O scope açılacak, anladın mı? O scope o benim bir türlü ayar açık olmazsa sanki dünya başımıza yıkılacak gibi hissediyorum. O scope yüzde yüz açılacak kanka. yüzde yüz bak. Açılmazsa sıkıntı. Oğuzhan'ın eli ayağı titrer çünkü. Böyle böyle o titrer benim elim ayağım. Scope açmaya öldüm yemin ediyorum ya. Pochinki'ye bir daha uğrayalım. Kendi loot'uma mı gideyim? Drop'a mı? Kendi loot'uma mı? Drop'u almışlardır artık. Bakıyorum da şu anda. Bence benim loot'uma gitmem daha mantıklı. Oo, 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 oo. Bütün squad temizlendi. <laughs> Uzi'nin bütün mermileriyle bir squad başarılı bir şekilde temizlendi.
At şunu tak at. Şunu şuna tak. Dördü at. Holo kalsın. Bunda ne varmış? M K varmış. Bence buna bir like yakışır ya. Bence bu buna bir like gider arkadaşlar. Benim vurduğum diğer elemandro nerede? Bir tane daha vardı bak at, az önce. Finish'i şimdi daha geldi la. Bir şunu tepesinde vurdum ama şu an orada yok. Bir tane sağda buldum, onların loot'una baktık. Bunun içinde mi? Değil. Buradan dışarı çıkmış mıdır? İmkansız. Aa burada. Efsane. Aa buranın şu anda geldi zaten. Öbür adamı da zaten lootladık biz. Tamam bitti. Bas boost'u geç. Senin A W P var. Aa benim A W P vardı evet. Ama bunlar beni vuranlar bunlar mı? O da önemli. Benim A W P nerede mesela şu anda? Yok. Bence benim vuranlar farklı da olabilirdi ya. Bakmam lazım oraya. Yok kanka beni var ya emmişlerdir. Yani evet. Emmişler beni böyle. Benim oğlum benim kıyafetimi de mi bırakmamışlar? Bana mı öyle geldi? Kanka benim kıyafetimi bile emmişler. otuz bir Hikmet. Kaldırmaya bir daha bakacağım. Kaldırma benim hep aklımın ucunda kalıyor ya arkadaşlar. Alanın dışında ama alanın dışında da kaldırıyorlar ya. Benim A W P'yi alıp nereye kaldırdılar acaba? Beni ne yapıyor? Koleksiyonunuza mı eklediniz? Niye gör yok vurduğum adamlarda da çıkmadı? yirmi leş kalan on sekiz. Beni adamdan sayma on yedi. on yedi kişinin geriye kalanını ben vursam. Ya Rüzgar ne yapıyorsun ya? on sekiz oldu. Tamam. Kaldırmadalar demek ki. O zaman nerede kaldırıyorlar? Solda. Solda bir kaldırma noktası var. Ay, farmın orada kaldırma noktası var. Belki oradadırlar. O hepsini ben vursam beni adamdan sayma on yedi, otuz yedi leş yaptık ya bu arada. otuz yedi leş hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gelin el sıkışalım. Finishleme, Allah seni kahretmesin. Gene scope, gene scope, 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 scope. Açmayacağım ya. Açmak yok, scope yok. Hayatında scope yokmuş gibi davran Oğuzhan. Hayatında scope yokmuş gibi davran. Tamam. Scope açmayacağım. Benim bunu sürekli tekrarlamam lazım arkadaşlar. Ee, özür dilerim şimdiden. Bu arada nerede bunlar? En son burada Asım bir tane kıza öldüydü. Adını hatırlamıyorum ya. Videoyu izleyenler yazar şimdi chat'e. Pusucu vardı bir tane. Neydi? Asena mıydı? Neydi lan? Bir şeydi. Allah rızası için bana kendinizi tanıtır mısınız ya? Ne olur. Kankam nerede bunlar? Sinem he. Sinem Sinem. Evet. En son orada öldüydük. Yayında bu spreyi gördüler. Evet. Ben bunu nasıl çevirebilirim arkadaşlar? Olmadı, olmadı, olmadı. Bana biraz söyleyemiyorum. Evet.
Aa oğlum benim sniper'ım varmış. Şu an haberim oluyor. Bilalenci nereye gidiyorsun? Bu adamlara rushlamazsam mermim kalmayacak. Tamam. Ne diyorsun ya? sekiz x. Tamam süper. Bunu da al. Bunu da at. Tamam süper. Tık tık tamam tık tık. Tamam. Rush. Rush. Benzin bitti. Çok uzaktan sıkanlar da mı var? Bana mı öyle geliyor? Aşağıdaki elemanı ee, görmüyoruz ama ağaçta olduğunu biliyoruz. Aşağıdaki eleman bana ağaçtan gösterir mi? Şurada, şu ağaçtaydı ya. Mermim kalmadı. Çok az mermim var.
Burada olmaya da bilir bu arada ya. Benim şu anda şu arabayı alsam yeter bana. Arabanın benzini çok kötü bir yerde bitti. Geriye kalan iki kişi. yirmi dokuz kill yapar mı? Yaptık hadi. Hemen içeri gitmem lazım. Hemen içeri gitmem lazım. Hemen içeri gitmem lazım. Hemen içeri gitmem lazım. Bir mermi dahi yiyemem. Bir mermi dahi yiyemem. Tamam. İnsanlar bu videoya like atıyor. Helal olsun kardeşim. O nasıl kill sayısı tepkilerini insanlar like atarak bu videoya belli edebiliyorlar. Evet.
Tabii efendim.
Fazla mermim yok ama gerek de yok gibi. O değil de bütün herkes herhalde yedi altmış ikici kullandı yani. Çünkü beş elli altı bu maç aşırı azdı yani. Bu adam vuruyor mu beş elli altısı yok. Oğlum son adam alanı ölme lan. Son adam alanı ölme lan. Nerede o? Alt aklıma yani şu sağımdaki evlerden başka bir çare gelmiyor bu arada. Aa, burada biri mi geçiyor? Ah ya. Ulan görmediydim ya. Yanlışlıkla iz- tüh. Tüh, gördün mü? Yanlışlıkla iziliverdi. yirmi dokuz kill. üç bin beş yüz yetmiş dokuz hasar. Mükemmel bir maçın sonuna geldik. Kaliteli miydi? Kaliteliydi. Güzeldi. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.